Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber 4. sınıf zamirler yani adıl konusunu işleyeceğiz. Türkçe dersinden hazırsanız başlayalım. Hemen burayı okumayacağım. Hemen bilgilendirici yazan yeri okuyacağım. İsim almadıkları halde cümlenin içinde isim yerine kullanılan kelimelere biz zamir yani adıl diyoruz. Zamir yani adıl denir. Şimdi kişi zamiri. Kişi zamiri arkadaşlar yani ismin yerine geçen. Ben, sen, o, biz, siz, onlar. Örneğimiz var bir tane, birkaç tane. Pastayı Esma yaptı. Pastayı kim yaptı? Pastayı o yaptı. Pastayı Esma yapmış yerine yani isim vermiyoruz. Pastayı o yaptı oluyor. Sümeyra nerede yaşıyorsun? Sen nerede yaşıyorsun? Olabilir Sümeyra. Yani buradan da isim vermez kişi zamiri arkadaşlar. Tam tersi ismin yerine geçer. Sümeyra nerede yaşıyorsun? Buraya arkadaşlar Sümeyra nerede yaşıyorsun? Sen nerede yaşıyorsun? Ben ve Begüm resim yapıyoruz. Şöyle. Burada bir tane zamirimizi vermiş. Tamam. Begüm'ün yerine yani bu ben ve Begüm'ün yerine ne olabilir? Ben ve Begüm yani biz resim yapıyoruz. Olur burası. Şöyle yazalım biz. Benan ve Nalan pikniğe gitti. Şöyle. Biz pikniğe gittik. Olabilir. Benan ve Nalan pikniğe gitti veya onlar pikniğe gitti. Onlar pikniğe gitti daha uyumlu oluyor. O yüzden onlar olacak. Ve sıradaki ikincisi olan işaret zamiri. Hemen eğlenceli etkinliğimiz de var burada. Takıyoruz. İşaret zamirimize baktığımızda bu, bunlar, şu, şunlar, o, onlar gibi örneğimiz var. Benim elbise benim elbiseme benziyor. Şimdi yazmak yerine bu benim elbiseme benziyor olabilir mi? O zaman bu benim elbiseme benziyor. Kitabı masaya koyar mısın? Şunu masaya koyar mısın? Evet, şunu masaya koyar mısın? Olabilir. Kitap yerine işaret ediyor. Bardak çok sıcaktı.
O çok sıcaktı. Gelecek buraya. O çok sıcaktı. Burada da işaret etmiş. Manavdan çilek, erik, muz alır mısın? Zaten son kaldı. Manavdan bunları alır mısın? Olabilir. Bu şekilde işaret zamiri de bu şekilde arkadaşlar. Hemen üçüncüsü belgisiz. Gisiz zamiri geçelim. Şöyle kağıdımı düzelteyim. Belirli bir kesinlik taşımaz. Herkes beni dinlesin. Herkes. Yani burada kimin olduğunu bilmiyoruz. Herkes. Yani bir topluluğu söylüyor bize. Yani kimin olduğunu bilmiyoruz. İşte Ali mi var, Fatma mı var, Ayşe mi var, Veli mi var? Kim var bilmiyoruz. Okula biri gelmiş. Bunu da bilmiyoruz. Yani okula kimin geldiğini bilmiyoruz. Yani Ayşe mi gelir, Ali mi gelir, Fatma mı gelir, Elif mi gelir? Bazıları parka gitti. Bazıları. Burada da belgisiz yani belirtmiyor. Yani bazıları parka gitti. Kim gitti? İşte kim gitti? Bazıları gitti parka. Soruyu kimse yapamadı. Soruyu kimse, yani kimin olduğunu bilmiyoruz. Yani kimler yapmış, kimler yapmamış bilemiyoruz. Kimin yapmadığını bilemiyoruz arkadaşlar. Bu şekilde belgisiz zamir de bu şekilde. Hemen son bir sayfamız kaldı. Dördüncüsü, yer adlarının yerine kullanılan zamir. Yer adlarının yerlerine kullanılıyor. Bura, şura, ora, burası, şurası, orası. Neydi peki bunlar? Yer adlarının yerine kullanılan zamir. Kadir Eskişehir'e geldi. Kadir buraya geldi olabilir mi? Evet, Kadir buraya geldi. Kadir nereye geldi? Buraya geldi. Konya'da ne kadar kalacaksın? Orada ne kadar kalacaksın? Burada ne olmayacak? Yanlış yapmışız. Şöyle silelim. Orada. Konya'nın yerine orada. Burası çok güzel. Bu ikisinde de arkadaşlar burada şöyle yazalım. Yer adlarının yerine kullanılan Zamir olacak arkadaşlar. Bu ikisi yani ne yer adlarının yerine kullanılan zamir. Burası çok güzel. Neresi? Burası. Orayı özleyeceğim. O, neresi? Orayı. Ve bu soruda şu şekilde yıldızımızı koyalım. Bu soruda arkadaşlar sizin yorumlarda bekliyorum. Mersin'e hiç gitmedim diye bu soruda sizin ve sonuncusu olan soru zamiri. Kim, ne, kaçı, hangisi, neyi, nerede olacak? Pazardan ne aldın? Bu işaretleyeceğiz, yuvarlak için alacağız. Pazardan ne aldım? Burada soru zamiri arkadaşlar ne? Beni kim aradı? Buradaki burada da olduğu gibi kim? Beni kim aradı? Sen nerede oturuyorsun? Şöyle E var burada. Sen nerede oturuyorsun? Buradaki soru zamiri nerede? Telefonu hangisi açtı? Buradaki soru zamiri hangisi? Soruyu kaçı çözebildi? Burada da kaçı olan soru zamirimiz ve sonuncusu Demet'e neler aldın? Buradaki soru zamiri de arkadaşlar neler, neler aldın? Demet'e neler aldın? Diye bu şekilde arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi 4. sınıf zamirler yani adıl konusunu işledik arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İstediğiniz videolar varsa bana yazabilirsiniz YouTube'un yorumlarına. Elimden geldiği kadar arkadaşlar yorumları açmaya çalışacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi dersler.